Doktor Doom kendi evrenini yarattı. Doktor Doom büyük patlamanın ötesine seyahat edebilecek bir zaman makinesi inşa etme girişiminde başarısız oldu ve yardım istemek zorunda kaldı. Bu yüzden galaksinin en zeki zihinlerinden biri olan Rocket Raccoon'u yardıma çağırdı. Victor Van Doom, Rocket'i Latveria'ya davet etti ve akşam yemeği sırasında ona tüm geçmişini ve her şeyin başlangıcından öncesine neden gitmek istediğini anlattı. Rocket bu zorlu görevi yalnızca 13 gün içinde tamamlayarak bu yolculuğu mümkün kılacak bir zaman platformu inşa etti. Victor ise makineye enerji vermesi için ruhunun bir parçasını feda etti. İkili nihayet istedikleri noktaya ulaştıklarında karşılarında tekilliğin bizzat vücut bulmuş halini buldular. Bu varlık evrenin amacının tıpkı doğumun doğru soruyu doğru zamanda sorması gibi kendi amacını bulmak olduğunu söyledi. Ardından Victor'un ruhunun parçasını aldı ve bu olay büyük patlamanın tetiklenmesine neden oldu. Böylece tamamen doğumun suretinde yaratılmış bir evren doğdu. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.